Göz kapağı düşüklüğü farklı yaşlarda ve çeşitli nedenlere bağlı gelişebilmektedir. Konjenital dediğimiz türde doğuştan kapak düşüklüğü bebeklerde görülürken yaşa bağlı tür daha çok göz kapağıyla kas arasındaki bağlantının zayıflaması sonucu yaşlı hastalarımızda görülebiliyor. Ayrıca diyabet, hipertansiyon, damar anomalileri, bozuklukları, kafa içindeki kitleler bazen göz kapağımızı açmamıza yardımcı olan sinirin felçine neden olarak kapak düşüklüğü oluşturabiliyor. Bunun dışında travmalarda göz kapağında hasar oluşturarak kapağın düşmesine neden olabilirler. Tedavide önemli olan önce nedeni belirlemektir. Konjenital dediğimiz türde eğer ki kapak düşüklüğü çocuğun veya bebeğin görüş alanını kapatıyorsa geri dönüşümsüz göztembelliği riski olduğu için hiç beklemeden en yakın zamanda cerrahi planlamak gerekmektedir. Erişkinlerde daha çok karşılaştığımız kapak felçine bağlı kapak düşüklüklerinde ise 3-6 aylık bir takip süreci önerebiliriz. Çünkü bu kapak düşüklükleri kendiliğinden iyileşebiliyorlar. Bunun dışındaki nedenlere bağlı kapak düşüklüklerinde ise cerrahi tedavi kaçınılmaz olmaktadır.